En iyi 5 forvet oyuncusu FIFA Mobile. 5 numara. Tots kartıyla Kylian Mbappe 100 genlik. 4 numara. Tots kartıyla yine 101 genlik Karim Benzema. 3 numara. 100 genlik Tots kartıyla dudağı büzük Ronaldo. 2 numara. Yine Tots kartıyla 101 genlik Lewandowski. 1 numara. İkon kartıyla 101 genlik Puskas. Ve en iyisi 102 genlik ikon kartıyla Brezilyalı Ronaldo. Diğer videoda en iyi 5 defans oyuncusu gelecek arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim.